Efendim hepinize merhabalar. Şu anda neredeyiz? Sirer Doğan'ın dünyasındayız, değil mi? Burada bir asırlık bir ömür yatıyor.
Doğru.
Öncelikle Sayın Ustamız efendim Allah sağlıklı, sıhhatli ömürler versin diyoruz. Sirer Doğan nereden bildiriyor? Sivas'tan bildiriyor. Evet, böylesine güzel bir eser ve hep deriz ya, gazeteciliğe adanmış bir ömür ve işte her şeye canlı tanıklık etmiş Sivas'ın hafızası ve belki de Türkiye'de yaşanan o geçmişten bugüne birçok konuyu da birebir böyle hafızanızda hala güzel bir şekilde yer ediyor.
Ömür.
Onlar da buraya şimdi girdi mi?
Nakşettim.
Naklettiniz değil mi?
Yani şunu söyleyeyim Hakan'cığım.
Buyurun.
Eşim bile, kırk dokuz yıllık eşim bile kitabı okuyunca bilmediği çok şeyin olduğunu öğrendi.
Aman Allah'ım.
Heh, <laughs> onu söyleyeyim yani.
<laughs> Peki, bu çok önemli bir sır aslında.
Bu bir, bir de mesela benimle birlikte gazetede çalışanlar, yanımızda çalışanlar kitaba baktığı zaman diyor ki abi yıllardır beraber çalıştık, çok şeyini biliyoruz ama bilmediğimiz daha çok şey olduğunu bunu öğrendik diyor.
Hı hı. Vay be, ne güzel. İşte böyle anılar buraya böyle güzel bir şekilde aktarıldı fotoğraflarıyla beraber ve geçtiğimiz günlerde de Sivas Valiliği'nin katkılarıyla bu kitap şu anda böyle güzel bir şekilde elden ele dolaşıyor. Bize de sağ olsun Sayın Ustamız imzaladı, verdi. Teşekkür ediyoruz efendim. Neler söyleyeceğiz? Yani kolay değil bu kadar şeyi böyle hemen kısa süreye sığdırmak ama buyurun.
Şimdi Hakan'cığım şunu söyleyebilirim. Başta Sayın Valimiz Doktor Yılmaz Şimşek'in verdiği direktifle bu kitap vücuda getirildi. Dile kolay elli beş yıl tekrar incelenmiş oldu. on bine yakın fotoğraftan görev olan Tekin Bey sekiz yüz fotoğraf belirledik. sekiz yüz fotoğraf tarandı. iki yüz kadar fotoğraf burada yer alıyor.
Hı hı.
Burada anlatmış olduğum konuların hepsinin belgesi var. Rahmetli benim ustam Abdülkadir Hergüner Sivas'ın diplomalı ilk gazetecisidir. Ve otuz e, Kadir abinin sınıf arkadaşı olup Türkiye'de en uzun Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı yapan rahmetli Nezih Demirken, ben Hürdoğan gazetesini çıkarıp kendisine nüshaya gönderdiğimde mektubu burada. Gördünüz mü onu?
Yok.
Siz görmediniz.
Bir görebiliriz eğer uygun görürseniz. Evet. İşte bu.
Diyor ki Anadolu Bozkırı'nda böyle bir ofset gazete çıkartmanın zorluğunu bilirim diyor.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'da bir Nezih Demirkent olduğunu unutma diyor.
Vay be.
Bunu diyen Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanı.
Hı hı.
Kitapta da Nezih Demirkent tarafından e, Gazeteci Cemiyeti tarafından ödül alırken de fotoğrafımız var. Onun belgesi.
Harika.
Hakan'cığım ben yirmi üç yıl Hürriyet'te, otuz yıl T R T'de görev yaptım. Dört tane gazete çıkarttım. yetmiş dokuzda Gemerek Postası, seksen üçte Bizim Kangal, doksan ikide Hürdoğan, iki bin dörtte Memleket Sivas.
Dört tane gazete.
Dört tane gazete çıkarttım. Ee, kurucusu benim, genel yayın yönetmeni benim. Ve böylece ben kendimi diyorum ki bir noktada gazete fabrikatörüyüm.
<laughs> Doğru, doğru, evet yani evet.
<laughs> Her konunun belgesi var.
Hı hı.
Örneğini vereyim. Kangal Balıklı Kaplıca'nın dünyaca ve Türkiye'de tanınması için bin dokuz yüz yetmiş yedide Uğur Dündar'ı T R T'deyken Sivas'a getirdim.
Evet. Hı hı. Buraya davet ettiniz, geldi.
Davet ettim, havuza girdi, görüntülü verdi.
Çok güzel.
Kangal köpeklerle ilgili Kangal'da çok iyi bir veteriner vardı.
Hı hı.
Erkal Kızıltan. Bu adamla ilgili seri yazı yazdık. Bizim Kangal Gazetesi'nde.
Hı hı.
Daha sonra Bursa Karacabey'e gittim. Tuğgeneral, veteriner Tuğgeneral Kangal köpeklerle ilgili verdi. Ve ne gördüm biliyor musun Hakan'cığım? İngiltere, Londra'da, Amerika, New York'ta Kangal Köpekleri Kulübü var. Sivas'ta yoktu. Onun üzerine biz ilk defa Kangal'da, Kangal Kaymakamı, Krusut'ta gene bizim Kangal Gazetesi'nin katkılarıyla traktöre ehliyet alacak yüz otuz kişinin çalışmasıyla o köpek çiftliğini kurduk.
Hı hı.
Ondan sonra Ulaş Digen'de Hasan Bey oranın müdürüydü.
Hı hı.
Valimiz, zamanın valisi Lütfü Fikret Tuncel Kangal Çoban Köpekleri Üretim Merkezi'ni kurduk. Ve yurt dışından çok sayıda geldiler. Ve Türkiye'de ilk defa Konya Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde Kangal Çoban Köpekleri'yle ilgili sempozyum düzenlendi. Orada da konuşmacıydım. O günün fotoğrafları ve katılımları var.
Ne güzel. Hepsi burada yer alıyor zaten.
Hepsi var.
Harika.
Ondan sonra benim amacım şu. Sivas'ta bir şanssızlığımız var. Ne şanssızlığımız?
Ne gibi efendim? Evet.
Sivas'ın hafızası yok.
Hmm.
Yani beş yıl önce Sivas'ta meydana gelen olayı bugün hatırlayan insanımız pek az. Ben onun için her zaman şunu iddia ettim. Sivas'ın bir hafızası olması lazım. Bir yerde kaydolması lazım. Bir şey olduğu zaman başvurabilecek kaynak olması lazım. Benim bu kitaptaki en büyük arzum Sivas'ın merak ettiği şeyi bulabilsin, görebilsin.
Hı. Güzel. Hı hı.
Hı hı.
Bu kitabın bir devamı var aslında. Özel bir çalışmam. Şu anda kamuoyuna açıklamadım.
Hı hı.
Ama Allah nasip ederse o da gene Türkiye genelinde ses getirecek bir çalışma.
İnşallah.
Onu gizli yürütüyorum ama çok güzel olacak.
Pekala.
Onun için ben diyorum ki Sivas'ta bir basın ve kültür müzesi olursa dışarıdan gelen olsun, eski Sivaslı olsun yani şimdi.
Hı hı. Hı hı hı.
Biliyorsunuz on Sivas'tan dokuzu dışarıda yaşıyor, biri Sivas'ta yaşıyor.
Doğru. Tabii tabii. Aynen.
Sivas'la ilgili aradığını orada bulsun.
İşte bu.
Mesela madem ki demin belirttiğim gibi dijital döneme geçtik.
Hı hı.
O girdiği zaman düğmeye basınca örneğini vereyim. Nerede oturmuş bu adam? Çavuş başında. Çavuşbaşı önüne dökülsün.
Güzel. Kim yaşamış, kimler, değil mi?
Güzel. Kimler yaşamış, kimler varmış görsün.
Tabii tabii.
E, öbür taraftan çayır ağzı dediği zaman onlar neyse onları görmüş olsun. Ve böylece hiç olmazsa gelecek nesillere de bir kaynak bırakmış oluruz.
Güzel. İnşallah. Bunu da öneri olarak sunduk efendim.
Benim amacım inşallah öyle olarak sunuyorum.
Var mı ekleyeceğimiz? Böyle kısa bir söyleşi yapalım istedim.
E, efendim şöyle, ben e, Cumhurbaşkanlarıyla, başbakanlarla çok yakın oldum.
Hı hı.
Hürriyet ve T R T'de olmam nedeniyle Sivas'ta mesela Süleyman Demirel'in kırk yıllık siyasi hayatında ilk defa Demirel'den imzalı taahhüt alan gazeteciyim.
<laughs> Çok iyi.
Şimdi o gazetemin renkli fotokopisini çektireceğiz, müzesine koyacaklar.
Süleyman Demirel.
Isparta'da Süleyman Demirel Müzesi'ne koyacaklar.
Evet, Isparta'da.
Ben yani e, şimdi başbakanlara, cumhurbaşkanlara, başbakanlık kalktı da Cumhurbaşkanlara soru soramıyorlar. Veyahut da e, yöneticilerin ilettiği soruları soruyorlar.
Hı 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 hı.
Ben öyle yapmadım. Ben hep başa baş görüştüm.
Güzel. Birebir, evet.
Başa baş sordum, birebir sordum. Gazeteme mesela Sivas'ı ziyareten kim? Başbakan, bakan. Ben başlık atıyorum. O bakan veyahut da başbakan açıklama zorunda kalıyordu. İşte Demirel'in imzalı taahhüdü de Sivas'ın şunlara şunlara ihtiyacı var. Artık göç bizim derdimiz olmamalı dedim. Şunları şunları yapacağım diye işaret dedi. Sağ olsun ömür hayatında e, göreceksiniz. on altı tane konu yazmıştım ben. on <clears throat> birini gerçekleştirdim.
Allah sağlık sıhhat versin diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. Yani efendim tabii Tekin Şener kaleminden bunlar buraya aktarıldı.
Tabii.
Ee, Sirer Doğan Sivas'tan bildiriyor. Ee, inşallah daha uzun yıllar bildirirsiniz.
O sorularında Tekin Bey şeyden çıkarttı.
Buyurun.
Biliyorsunuz ben T R T'ye baktığım için Sivas'ta T R T'de ilk elinde mikrofon T R T ekranında görüken benim.
Evet tabii. <laughs> Hı hı. Evet.
Ve bunu ben otuz yıl yaptım.
Hı hı.
Muhabir olarak başladım, bölge müdürü olarak bitirdim işi.
Harikasınız ya. Ne güzel. İşte efendim böyle Sivas'tan bildirmek gerçekten çok keyif verici bir durumdu. Yıllara sığmış böyle harika, e, özel bir şekilde bir albüm de diyebiliriz aslında buna, değil mi?
Tabii.
Güzel de bir albüm olmuş oldu. Emeklerinize sağlık. Allah sı- sağlık sıhhat versin ailenizle, çocuklarınızla.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Nice nice güzel günler.
Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Çok sağ olun.
Biz de efendim Sayın Ustamız Sirer Doğan'la bu e, işte yakın zamanda çıkan e, Sivas Valiliği katkılarıyla bu kitap e, gündeme düştü ve Sayın Sirer Doğan'la da bu röportajı yapalım istedik. Tekin Şener'in de ellerine ve emeklerine sağlık diyoruz. Biz tabii amacımız değil, Sayın Ustamız güzel söyledi, bir arşivin oluşması. Herkesin en azından Sivas'a dair bir duygusu, bir düşüncesi de orada yer alır. Böylece bu şehir daha güçlü hale gelir diye konuyu da bağlayalım efendim. Sizlere de bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Peki, sağ olun efendim.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
İzleyenlerimize de bizleri izlediği için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.